Evet arkadaşlar, bugün çekilişi yapıyorum.
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
O katılan 12 kişinin ismini şöyle yukarıya yazdım. Umarım herkes yazmışımdır. Kaçırdığım yoktur. Bakalım hesap kime çıkacak? Evet, Ege Karsak, yedek olarak da Karındeşen Jack. Ben özelden yazacağım Ege sana. Eğer sen cevap vermezsen Karındeşen'e yazacağım. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Yeni bir çekiliş daha yapacağım. Onun için başka videoda hesabı gösteririm. Şu an bu videoda göstermeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Spread it across the country.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.